Merhaba oyun severler. Bugün 3 kişiyiz. Hatta bir kişi de çaktırmadan bizim time girmiş. Bugün Battlegrounds'ta amacımız birincilik değil mi Hasan?
Aynen kanka. O çaktırmadan gireni öldürek mi atlayınca?
<laughs>
<laughs> Olabilir. Evet, Çatı de bizlerle Çağatay. Çağatay sana güveniyorum. CS'deki gibi olmasın ha.
Abi ayıp ediyorsun. Dün CS'de maçı benim sayemde çevirdik.
Yani bu arada güncellemeden
<laughs>
<laughs>
sonra o kasma sorunları biraz halledilmiş ha.
Ya bu oyunun genel sorunu zaten o abi.
Kanka Barış sen haritada bir yer işaretle oraya atlayalım.
Abi ben neresi diyorum biliyor musun? Şu yola atlayalım.
O yol mu? Ora çok ıssız ama atlayalım hadi.
Hayır. Bence bu yoldan gidelim.
İyi atlayın hadi.
Atladım.
Bakalım Çağatay yanımıza gelebilecek mi?
<laughs> Abi şu ana kadar kimsenin yanına ulaşamadım.
Hasan ben seni takip ediyorum kanka. Biz bir düşelim.
Tamam.
Biliyorsunuz arkadaşlar ben ölürsem oyun biter. <laughs> Baştan.
<laughs>
<laughs> Ya geçen hatırlıyor musun?
Ben yandım çıkın.
Geçen benle Metin 2'ye kaldık arkadaşlar. Son 4'e kaldık. 2 kişi 2 kişi kaldık. Biz kaybettik. Dördüncü ben öldüm. Üçüncü Metin ölmüştü. Çok şanssız öldük yani.
İyi ıssız yere atladık ya etrafımızda kimse yok.
Beyler size bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Ne söyle çabuk.
Hayatımda şu oyunu bir aydır oynuyorsam ilk defa takım arkadaşlarımla aynı yere düştüm. <laughs> Videoya özel.
Oğlum, o Barış'ın hatırına yani.
Hemen köprüden karşıya geçelim buradan sonra. Hemen şurada biraz loot yapalım. Hemen çantalar falan bir şeyler bulmaya çalışalım. Ben bir P92 buldum. Hemen alacağız tabii ki.
Oğlum ben
Lan oğlum bana niye blok koyuyorsunuz ya? Çanta var.
Çantayı ben alacaktım. Resmen hırsızlık yaptınız şu an.
Ya hadi ya.
<laughs> ben çanta buldum.
Ağlama. Bana blok atmış da. Lan çekilin şuradan, birbirimize blok atıp duruyoruz.
Lan çıkın şimdi yumruklayacağım ha.
<laughs> Lan bende silah var, yumruk falan işte.
Lan bak kim bu? Çağatay.
Ya ne kadar açsınız ya, ne kadar açsınız ya.
Bak M4'u da almış.
Sana bir şey diyeyim mi? Metin olsa şimdi hiçbir şey alamazdık yerden.
Çanta gitti ya. Aha M4 burada.
Dur bakalım abi, ben tüfek buldum bir tane.
Kask alamayan varsa burada kask var beyler.
Nerede?
Şeyde orta katın balkonunda.
Tamam ben bakacağım şimdi. Oo, Scar buldum dayı.
Oo. Barış'a bak, sinsi sinsi gitmiş orada tek başına evi kesiyor, süzüyor, lootluyor.
Kardeşim ayık olacaksın ya.
<laughs> Ha.
Oo, ok buldum. Ok isteyen var mı? Burada çanta var 2 tane. Polis yeleğini ben kaptım. Çantası olmayan gelsin benim yanıma. Eve.
Benim Allah'a çok şükür çantam var. Kimseye muhtaç değilim yani.
Allah'a şükür.
<laughs>
Etrafı bir süzeyim mi? Bu arada arabamız var aşağıda.
Kanka o kadar ıssız bir yere atlattın ki bizi. Yanımızda bir Allah kulu yok yani.
<laughs> Lan oğlum daha ne istiyorsun? Rahat rahat lootunu kas işte, Allah Allah. Ya iyilik de yaramıyor ya. Ben arabaya atlayıp gidiyorum. Hepinizin canı cehenneme.
<laughs> Çağatay arabaya bin, kaçak Barış kalsın burada.
Ha bekle bekle.
<laughs>
Bekle. Lan bu Hikers ne lan? Donla geziyor. <laughs> Alma bunu, alma. Bırak bunu, alma alma.
Dur.
Bas git devam et.
Oğlum sonra adam gelip bizi sıkmasın.
<laughs>
Al.
Adamı görmedim ki. Bak.
Ya bu talan tabancası da yok. Sür sür.
Ama Barış, eğer bu adam düşerse bunu kaldırmaya falan çalışma.
O ne lan?
Lan sen deli misin lan? Sen düşsen bile kaldırmaya çalışmam ki ben.
<laughs> Adama bak, 2 dakikada Çağatay solda dursana.
Ne yapacağız oğlum burada? Niye duruyorsun burada?
Kanka bakalım belki bir şey çıkar.
La oğlum zamanı yemeyelim böyle yerler için. Bir tane yer için ya.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Şu garibime bir tabanca bulun, bir şey yapın. Şu enerji
Tamam, benim elimde de şey var lan. Rus ruleti tabancası var.
Lan holo görüş gözlüğünü niye alıyorsun Çağatay? Bırak ben süreceğim arabayı ya.
Kolu önemli olan.
Binin lan şuna. Bin bin.
Bin.
Bak Hasan nereye gittin? Ne kadar aç bir adamsın sen ya.
<laughs>
Abi sen oraya ne ara gittin?
Oğlum siz oraya indiniz, ben direkt hiç durmadım buraya geldim.
Evet. Düz yolda <laughs> kaza yaptık.
<laughs> Düz yolda tarlaya sıçtık. Hasan gel hadi gel.
Oğlum Scar buldum, bir dakika.
Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi ilk oyunun günahı olmaz yani.
Atlayın bakayım lan. Oğlum ben daha kask bulamadım ya.
Abi orada var da niye almadın?
Ya kafaya headshot yemek istiyorum. Bu salak aldı bizim timdeki.
Bak bak bak, evleri nasıl lootluyorlar, nasıl lootluyorlar.
Ne yapacağız? Senin bekleyeceğiz.
Bu Hikers'ı ben vuracağım, az kaldı.
Ha, gaz maskesi buldum.
İşte.
Çıkın abi çıkın. Bu arabayı filan çalar bizi beklemez. Ben size söyleyeyim ha.
<laughs>
Hasan.
Hadi hadi.
Bin, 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 bin.
Abi bak işaretliyorum. Şuraya götür bizi.
İşaretle kanka.
Şuraya götür bizi kanka. Şu köprünün oraya götür.
Tamam.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kanka köprünün orada direkt öleceğimizi biliyorsun değil mi?
Hayır, köprünün orayı boş ver.
Niye?
Oyun başlayalı bir dakika falan oldu. <laughs> 65 kişi kalmış.
Abi daha iyi işte. Temizleyelim temizleyelim şimdiden. 4 kişiydi abi. Küçümsemeyin ha.
4 kişiyiz de bizim adam çöpçü gibi geziyor.
Ya boş ver sen onu zaten. Şu etrafa bakarak olun siz. Ya Hasan şunu düzgün kullan abisi. Gözünü seveyim ya.
<laughs>
Ya geçen öldürüyordun zaten bizi.
Şu eve girerken dikkat etmemiz lazım.
Şuralara girelim mi?
Şşş, yok yok çok yaklaşma arabayla. Çok yaklaşma lan. Ampul gibi yanıyorsun geliyoruz diye.
Bir şey diyeceğim, oraya girecek miyiz?
Girelim girelim.
Girelim girelim.
Tam kıyamet orada kopacak zaten. Kimsede dürbün yok değil mi?
Yok, gelin basıyorum.
Silahları doldurun. Lan benim bir kaskım olsaydı süperdi. Kafadan tek yiyecek gibi hissediyorum. Neyse kaldırırsınız. Beyler çok ayrılmadan loot yapın. Çok ayrılmadan loot
Aynen.
Buralar temiz temiz.
yapın.
Çantası seviye 3 çanta.
Çağatay sen ne zaman temiz desen beynimize mermi yiyoruz abi.
Bir kere ilk ben yiyorum abi. Kask var burada, gel.
Tamam alırım ben.
Barış abi.
Dursun abi dursun. Panik yapmayın. Loot'umuzu kasalım.
Ağrı kesici.
Bandaj buldum sonunda.
Yani ne var dürbün bulsan?
Bandajlar hep bende bu.
Mesela şu ceket 800 lira. İnşallah bir gün bize de çıkacak.
Ben şunları sıkayım ki. Beyler yerden al. 5 şey var. M164 var. İsteyen var mı?
Dur ben bir geleyim senin yanına.
Nerede?
M164'ü salabilirim yani. Ben Scar seviyorum ya.
Nerede o?
Benim burada kanka üst katta. Bak gör beni. Heh. Kask neredeydi? Has çatı.
Şu evde. De bu adam almış sanırsam.
Ya o salak her gördüğü kaskı alıyor mu?
O zaman onda ha doğru, onda vardı. Gir abi o eve.
Benim burada durduğum ev değil mi?
Benim ilk girdiğim ev var ya.
Nerede kask oğlum? Senin ilk girdiğin evdeyim de ben.
Hadi bakalım zıplayalım C'yo.
Arabanın oraya bakarak olun. Arabanın oraya gelip arabayı kaptırmayalım bak.
Kanka zaten alanın içindeyiz, göbekteyiz ya. Araba gitse de çok mühim değil.
Olsun oğlum öyle de.
Alan hayrını görsün.
Ya Çatı sen nerede gördün bu kaskı ben anlamıyorum ya.
Dur abi, ben senin için oraya bir daha gideyim.
Kanka Çağatay'ın gördüğü şeyi bulmak çok zor.
Niye abi? Can yeleği olan olmayan.
Bende yok.
Gel.
Neredesin? Geliyorum.
Bak burada.
Nerede?
Arkanda da görmüyor musun?
Her yeri lootlamışsınız yine. Nasıl bir açsınız siz? Nasıl bir topluluğuz biz ya?
Kanka bir şey, aynen çok kötü bir şey.
Abi lootumuz çok kötü.
Tamam buldum.
Kaskı buldun mu?
Kask.
İlk ben koşacağım.
Buldum buldum. Abi dürbün şart bir de.
İlk ben koşacağım. Oğlum buraya biri gir.
Ben burayı lootladım ki.
E niye benimle koşuyorsun birader? Beni panik yapıyor.
Fake atıyorum. <laughs> Sana fake attım.
<laughs> Bak yine lan.
Havaya sıkalım mı birileri gelsin?
Siz ayık olun da. Ya bu bizim yanımızdaki malı biz ne yapacağız bilmiyorum.
Boş ver abi.
Kanka belki adam öldürür, işimize yarar.
Sanmıyorum da.
O şey.
Biz şu taraftaki evlere mi gitsek beyler?
Hadi bir atlayın turlayalım ya.
Benim girdiğim evlerden mi bahsediyorsun?
Çok durmayalım aynı yerde.
Şura bak, şu karşı taraf.
Beyler ben 50 tane holo kırmızı görüş falan gördüm.
Oğlum tam kırmızı görüş at bana.
Atarım gel gözüm.
Tam al sen, biz şu karşıya gidelim.
Lan bana da atsan oğlum öyle şeyler.
<laughs>
Atarım abi ya, canın sağ olsun.
Bak şu bizim yanındaki mala bir şey atın ya. O motosiklet var dayı, ses yapmayın sakın. Bu motor burada durmaz dayı.
Yo lan bunun yeri bura işte. Çağatay o motoru gördüğü an biner.
Ses yapma Çağatay, binme ona.
Kanka hemen çıkma, bir kes et şuradan duvardan.
Bakıyorum zaten.
Aa yo buraya kimse gelmemiş herhalde ya. İçeride Toros da var. Araba arasak bu kadar araç bulamayız ha.
<laughs> Cidden ha. İyi lootlayın burayı Çağatay gelmeden.
<laughs> Bunlar bana mı oynuyor Tayfun?
Tayfun.
Alev gizleyici buldum. Bula bula.
Size bir şey söyleyeyim mi? Holo görüşü fabrikası açsam cebimde bu kadar holo olmazdı.
Çağatay ben holo sevmiyorum da kırmızı lazer seviyorum ya.
Bende de var ondan.
Tamam işte bana versene.
Ondan 2 tane var.
Gel at ikisini de abine.
Ses geliyor lan bir yerden.
Uçak sesi.
Uçak mı? Nereye bıraktı ki acaba loot'u? Ya aynı eve girdik mi ben deliriyorum ya.
Çağatay nerede? Sen
Aynı evde neden 4 kişi dolanıyoruz ki biz? Ben onu anlamış değilim hala.
kardeş ilk ben girdim sonra siz geldiniz bir de laf ediyor.
Aha motor gördüm.
<laughs>
Aynen. Şu Toros'u alalım mı?
Aslında Toros güzel. De nereye gideceğiz? Burada bekleyip küçülmesini mi beklesin?
Binin bir binin. Motorla kim geldi? Tamam Çatı sen önden git.
Ben.
<laughs>
Drev gel buraya. Drev.
Lan dur dur bir dakika Barış bana şey atsın. Çağatay şey atsana.
Al. Barış abi in. Sana da atacağım.
At.
Attım. Şurada.
Hadi Barış Bey. Bak bak Barış, sen arabaya binene kadar adam bindi gidiyor. Lan dur.
Lan bu salağı niye bıraktınız ya?
Ben sen sür diye bıraktım. Adam
Lan in in in. İn in. İn in. Salak in. Lan in lan in.
şimdi Barış'ı ezecek adam. Bak bak.
<laughs> Eşşoğlu eşek ya. Cidden söylüyorum, eşşoğlu eşek. Buna yer işaretleyelim.
<laughs>
Bu hiçbir şey bilmez ya. Abi şu nereye gidelim biliyor musunuz? Şu köprüyü tutalım.
Bu adamı vurayım mı ben?
Aynen <laughs> abi vur gitsin. Bak bak.
Bence gel biz Çağatay'ın motora binek kanka.
Kanka beni jipe atınsana motorla.
Tamam gelin.
Hadi atla atla, bırak onu gel. <laughs> Tam üçlü olduk Allah'ıma. Çağatay düzgün sür motor da. Dediğim yere götür abi bizi.
Jeep şurada. Barış'ı durdur, indir. Hop.
Lan dur artık dur.
<laughs> Allah'ım 3. Ay. Öyle dururlar işte. <laughs> Ve fren de yok. Benim beyler bombalanacağız.
Kanka nere? Aha.
Kaçıyorum işte.
Sana bir şey diyeyim mi? Tam trollüz ha.
<laughs> Patates olacağız patates.
Uley.
Barış havaya sıkayım mı? Barış duvar var.
Lan tamam dur.
Üf. Üf.
<laughs> Dur çok fazla.
Abi ben bu...
Ne oldu lan?
Bizimkine sıktım ya, haddini bilsin diye.
<laughs> Lan dur, kırmızının içindeyiz hala, dur.
Bu evleri mi lootlasak?
Yok ya.
Adam girdi bile. Hırsız mıdır nedir ya?
Dur abi dur dur.
Aha seviye 2 can yeleği buldum.
Kanka sol taraf çok tehlikeli ha.
Biliyorum burada duracağız, atla. Lootla kanka.
İzinden susturucumu da aldım.
Güneş gözlüğü buldum bula bula.
Baba çarpı 8 buldu. Gel Barış sen al bunu gel.
Kanka sen al çarpı 8'i. Kırmızı lazer görüş gözlüğü buldum ben de.
Oğlum işte çarpı 8 sen al ki insanlar senden izliyor ya, adam vur biraz bir şeyler yap.
Gel gel at o zaman.
Ben bizim adamın girdiği eve önden girip her şeyi lootluyorum. <laughs>
Keleş almayacağım ya, hiç hoşlanmıyorum.
Keleşin mermisiyle enforun mermisi aynıysa ben gelip onun mermilerini alayım.
Yok.
Ben hiç sağlam lootlamadım da burayı. Dikkat edin abi beyler. Buraya kesin gelecekler.
Buraya zaten gelir. Bakayım haritanın neresi? Çok ev var ya burada. Abi siz oraya ne ara gittiniz?
Lan kapının girişini bulamadım.
Ben bu adamın torosunu çalıp geliyorum.
Kardeş keleşi istemiyorum, çok sekiyor ya.
Atla gel.
Aslında mermisi değdi mi mahvediyor da.
Ağrı kesici buldum da.
Lootlaya lootlaya mı gidiyorsunuz?
Evet. Benzin alayım mı lan?
Yok kanka, bu saatten sonra benzine ihtiyacımız olmaz ya.
Yok abi, bunlar da işimize yaramaz.
Ya burada kesinlikle adam vardır ya. Ben hissedebiliyorum.
Kapıları açık bırakın, burada olduğumuzu görsünler.
Seviye 2 yelek var.
Nerede?
Benim şu an olduğum evin alt katında.
Geldim.
Aha, yardım kiti.
Motorla kim geliyor, sen mi?
Ben değil adam. Onun arabasını çaldım ben.
Oo baba, Hasan baba seviye 3 zırh buldu.
Sen kime şekil yapıyorsun lan değişik.
Lan benimki de 2'ymiş zaten, heyecanlandım.
<laughs>
Abi. Dürbün yok ya.
Bulursun lan.
Bende 8x var bebeğim, söyle göreyim. Takmayı unutmuşum ha bu arada.
<laughs> Söyle göreyim. <laughs>
Bu arada 8x'i ben ne yaptım lan?
Lan
Takmadım mı? Taktım. Niye 8x yok kanka bende?
farklı bir silaha takmışsındır ya da çantanın içine aç bir bak bakayım.
Takılı, skarla takılı kanka.
Belki
Lan birileri sıkıyor.
lan biri sıkıyor.
Nereden sıkıyor?
Girin, girin içeri girin. Çatay kapıyı kapat.
Karşıdan sıkıyorlar.
Size mi sıkıyor abi?
Aynen bize sıktılar da mermisi gelmedi. Kardeş dürbün de yok. Biz onları nasıl göreceğiz?
Dur ben şimdi halledeceğim de.
Aha, aha. Cama mama sıkıyorlar lan.
Korkutma ateşi bunlar.
Lan bu 8x dürbün nerede? Ben almadım mı bunu?
Aa gördüm adamı sanırsam.
Nerede dayı bunlar?
Şu an benim yönüme göre NV Northwest. Northwest'te görüyorum. 8x olsa kesin vururdum.
Abi dürbün bir bulsam ben onun ağzına sıçacağım da.
Adamlarda dürbün ve SKS var. Dikkat edin. Barış şu an senin etrafından dolanıyorlar.
Sakin ol.
Çabuk bizim eve gel.
Hadi bir dürbün be. İnsan şuraya bir tane dürbün koyar lan.
Geliyorum, geliyorum. Açığa çıkmamaya çalışıyorum da.
Adam şu an ağacın orada bak. Sıkıyor.
Hangi ağacın orada? Sizin ağacın, bizim ağacın mı?
Yok ta şu karşıda. Gelsen yanıma göstereceğim de.
Ben buradan göremem ki dürbünsüz.
Karşıya koşuyorum, beni koruyun.
Adam bana sıktı ya.
Nerede tam şimdi konum söyle.
Bizden biri vuruldu.
Hikers.
Kanka konum ne biliyor musun? Northwest yönünde. NV, NW. Ağaca doğru koşuyor. Bir tanesi de evlere geçti.
Gördüm ben birini.
Biri evin kapısında.
Aa bana sıkıyor lan.
De
Oğlum kaç oradan.
Aa oradalar, çok kalabalıklar ya.
Üst katı da yok ki lan buranın.
Ben onlara yapacağı biliyorum.
Ben ne yapacağım, sıçtım.
Siz neredesiniz? Bu adamlar beni var ya burada kesin öldürür ha. Ben hareket daha edemiyorum.
Ya ben bu haykırsı kurtarıyorum ya.
Kanka yanındaysa sen açığa çıkmıyorsan kurtar.
<laughs>
Adamlar bizim etrafımıza dolanıyor. Biz acilen kaçmalıyız beyler.
Oğlum erkek adam kaçar mı lan?
Oğlum ben bir görsem adamları.
Direkt görmeyi bırakın, kaçın birader. Ben aşağı atladım. Direkt kaçın çünkü bunlar bizi öldürecek ve zehir geliyor şu an. Araçlar da yolun orada. Aha! Çağatay bizi bin. Al hemen şuradan dolan. U çek.
Gel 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 gel.
Çabuk çabuk.
Çek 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 U çek. Şu sala şeyi de al. Misafiri.
<laughs> Salak diyecek.
Shift'e bas. Shift'e bas bas bas.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Acil ortaya doğru gidelim, onlar bize gelsinler.
Aynen aynen bas gaza. Kaçalım.
Çembere yaklaştır bizi.
Aslında orada bıraktığımız arabaların tekerini patlatsaydık iyiydi lan.
Kanka bir de müsait bir yerde durun da biz cam basalım adamla biz.
<laughs> Müsait bir yerde durun da bir sıçacağım ben. <laughs>
<laughs> Lan nereye gidiyorsun sen? Yolu
Bu millet
Abi
takip et diyor.
nereye sıçacak?
korkuyorum korkuyorum.
Neyinden korkuyorsun? Sağlam loot yaptık. 8x dürbünüm var. Akacıyız.
Bak.
Sıkıntı sadece sende var. Ne oluyor lan?
Araba ateş attı ya.
Nereye
Üf üf. Çağatay sence burası çok uygun bir yer mi?
Hayır hayır, şu cam bassın.
Bak.
Lan çatı.
<clears throat>
Abi adama seslenemiyoruz ki. Hasan ne yapıyorsun Hasan? Adam zehir.
Beyler artık yürümenin vakti geldi de arkamızdan bu dürbünlüler gelebilir ha.
Abi yürümek yaş. Ben sana söyleyeyim.
Ya ne yapayım, arabayla mı gidelim? Barış'a soralım. Çılgınlık yapıp arabayla dalalım mı mekana?
Yok abi yok. Yürü.
Ya 34
Ölürsün.
Çembere gidiyoruz.
kişi kalmış zaten. Bak gör 4 kişi de zehirde ölecek.
Oğlum bu Hikers'ın canı yok mu ya?
Salağa seslenemiyorum ki.
Ya boş ver onu ya. Sen onu boş ver, takılma.
Yardım kitim bir tane var. Onu da ona versem mi vermesem mi düşünüyorum.
Verme. Sen oğlum.
Yok abi yok. Şu anda abi çemberin
Aha.
Lan!
içine girelim, bekleyelim. Şu eve çıkalım mı, çatılı eve?
Çağatay kaç, Çağatay hemen.
Oğlum nereden sıktılar
Nerede adamlar?
Kanka arkadan.
ki? Arkadan değil, üstten sıktılar.
Üstten değil Çağatay, arkadan geldim. He.
Arkadan sıksa ben şu an kayanın arkasındayım. Beni bir daha... Aha.
Öldü bak, haykırsın öldüğü yerde. İleriden bir yerden sıkıyorlar.
Eve mi gitsek şey Barış?
Eve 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 koş eve.
Koş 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 koş.
Yakalayamazlar bizi.
<laughs> Aykırısı nasıl sattık lan?
Bırak. Ya bırak ya onu.
Yalnız küçücük alan 32 kişi var. Silahlarınızı otomatiğe alın beyler.
Abi eve girin. Evde bizden başka kimse yok. Pencereleri tutun.
Gir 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 gir. Herkes bir kapıyı tutsun.
Pencereleri tutun abi, pencereleri. Bırakın kapıyı bacayı.
Tamam.
Oğlum bu evin ama penceresi var.
Ben Çağatay'ın arkasındaki pencereyi tutuyorum.
Tamam.
Çok kötü ya.
Sislesem mi ki ya evi?
Yok oğlum sislersen direkt biz buradayız dersin, adam el bombası atar içeri.
Diğer evi sisleyeyim.
Yok yok, hiç belli etme abi. Dur bir. Kapıları kapatın.
Kardeş solumuzda çok büyük çatışma oluyor ya. Kim attı o sisi?
Abi iyi bok yedin Çağatay. İyi bok yedin.
Ben atmadım. <laughs>
Kim attı peki?
Yani bilerek atmadım.
Çıkın abi, bu evden çıkın.
Oğlum çıktığımız an ölüyüz.
Bu evde birileri olabilir.
Çık çık.
Kapıları kapatın ha.
Kapat, en son sen geldin. Abi bu evin hiç tutulacak bir yanı yok ki. Biz niye buraya geldik?
Tamam tamam. Bir tek giriş kapılarını tutsak yeter acı.
Abi bak burada ben durayım.
Oğlum burada ilk yardım kiti var ki <laughs> Allah'tan ilk ben gördüm.
Tamam.
Tamam al al. O alan yine küçüldü. Sıçtık. Kaç dakika? Bak kanka 30 saniye kala gidelim.
Kanka buradan bence burada duralım. Buradan geçecekler direkt. Şu pencereleri tutun sadece. Gel buraya. Benim olduğum odaya gel. Buradan pencereleri tutun dışarıya.
Tamam ben burayı tutuyorum. Biri şu.
Abi
İlla ki buradan geçecekler.
Çağatay sen git şeyi şunu yakından tut.
Ben penceresiz bir odaya geldim. <laughs> Oo, burada SK falan var lan. Yakın pompalı.
Evet. Abi dürbün daha lazım ya. Lan bu kadar loot'la birinci olursak efsane olur ha. Şuna
14 kişi kaldı lan.
Abi çıkın abi, çıkın kapıdan.
Daha demin 30'du.
Çıkın, merkeze gidiyoruz.
hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ölmeyiz. 14 kişi fazla oğlum bu alana.
Koş abi koş.
Ben kendimi feda ederim sizin için.
Ağaçların dibinden koşun. Çömelin deyince çömelin abi.
Aha adam gördüm.
Nerede?
S yönünde. Dağın tepesindeydi. Aa bak bak koşuyor orada.
SE mi S mi?
Bak S, direkt S. Tek başına adam, sık bilerek sıkmadım yerimiz anlaşılmasın diye. Gelin.
Ben niye göremiyorum? Lan bana biri sıkıyor.
Kaç.
Neredesin sen?
Oğlum siz neredesiniz ya?
Tepeye çık, tepeye.
Kardeş 4 kişi var burada, sakın gelmeyin. Direkt koşun. İkisine de çok vurdum. Ben öldüm ya, beni kaybettiniz.
BARIŞ BRA yaşadığı sürece oyun bitmez.
Barış sağında, sağında adamlar. Bak zehrin öndeler, koş. Sık karşında. Sık. Sık aslan parçası. Sen zehirden öldün lan.
Ah be abi. Üf, yetişemedim ya.
Bir tek Çağatay hayatta, o da gitti.
Çağatay.
<laughs> Bayılıyorum.
Ah, 5. oldum ya.
İsabet puanım 30 lan. 3 kişiye de sıktım ha.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Güzel oyundu. Sonuna kadar geldik. Olmadı.
<laughs> Yalnız sonuna kadar herkesten kaçarak geldik. Bu da bir baş.
<laughs> Lan oğlum ben sıktım da şeyde kaldık. Biz yerimizden oynamasak bize geliyormuş, biliyor musun Çember?
Yok artık, lafa bak.
Neyse. Biz de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kiraya atmamış acil yatır ne lan?
Devamını çekeceğiz biz bunun. Tim olarak yükleneceğiz buna. 5 tim 4'lü 5'li böyle devamlı oynayacağız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hadi selam verin. Biz oynamaya devam edelim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın BARIŞ BRA ailesi.